Asitler, bazlar ve tuzlar ünitemizin son bölümündeyiz. Burada tuzları işleyeceğiz. Tuzların genel özelliklerine baktıktan sonra bazı önemli tuzların da kullanım alanlarını inceleyeceğiz arkadaşlarım. İlk etapta tuz ne demek? Tuz aslına bakarsanız bir katyonla bir anyonun oluşturduğu bir bileşik türüdür ve iyonik bağlıdır. Yani bir tane katyon artı yüklü, bir tane de anyon eksi yüklü bize genel olarak tuz bileşiklerini vermekte. İyonik yapılı olduğunu söyledik. Burada artı yüklü metal katyonları eksi yüklü ametal anyonları ile birleştirip tuzları oluşturuyor. Asit baz tepkimelerin standart ürünüdür. Evet, asit baz tepkimelerinde su çıkmama durumu oluyordu ama kesinlikle tuz çıkıyor. Zaten tuzun çıkma mevzusu da şurada göstereceğimiz üzere sevgili arkadaşlarım. Bazın metaliyle asidin ametali, daha doğrusu asidin anyonuyla bazın katyonunun birleşmesi şeklinde söylenebilir tuzun oluşumu. Bunun dışında tabii ki aktif metaller, amfoter metaller, soy metallerin asitlerle tepkimesinden de ürün olarak karşımıza çıkabiliyor tuz bileşikleri. Tuzlar katı kristal yapısında bulunup moleküler yapıya sahip değildirler. Evet, moleküler olanlar kovalent bağlı bileşiklerde, bunu da şuraya yazalım. Kovalent bağlı bileşiklerde, iyonik bağlı bileşiklere biz katı kristal yapısı veya iyonik örgü yapısı, kristal örgü yapısı gibi isimler veriyoruz. Bunlar iyonik bağlı bileşiklere verdiğimiz isimler. Zaten iyonik bağlı bileşikler birim hücrelerden oluşuyor. Anyonlar ve katyonlar birbirine iyonik bağla bağlanıyorlar. Bu iyonik bağ zaten güçlü bir etkileşim olduğu için erime kaynama noktamızda otomatikman yüksek oluyor. Birazdan zaten incelediğimiz tuzlara baktığınız zaman genelde yüksek erime noktasına sahip olduklarını göreceksiniz. Tuzlar katı halde elektriği iletmezken sıvı veya çözelti halinde elektriği iletebiliyorlar. Çünkü sıvılaştıkları zaman eriyik halde veya sulu çözelti halindeyken iyonlaşabiliyorlar. İyonlaşarak elektriği çok güzel bir şekilde iletebiliyorlar arkadaşlar.
İyonlaşarak elektriği iletir diye yazalım. Katı halde bu iyonlaşma durumu söz konusu değil. O yüzden katı halde de elektriği iletemiyoruz. Suda iyonlaşarak çözünüyorlar. Zaten elektrik iletkenliğinde buradan geldiğini az önce söylemiştik. Burada da örnek olarak sodyum klorür tuzunun sulu çözeltisinin sodyum artı ve klor eksi iyonları verdiğini görebilirsiniz. 8. maddemizde sulu çözeltileri kendisini oluşturan asit veya bazın kuvvetli zayıf olmasına göre 3 tür özellik gösterebiliyor. Bunlardan bir tanesi asidik, diğeri bazik, üçüncüsü de nötr. Hemen sağ üstte bu üç tür tuzu inceleyelim. Asidik tuz nasıl oluyor, nötr tuz nasıl oluyor, bazik tuz nasıl oluyor? Öncelikle asidik tuzdan başlıyorum. Asidik tuz oluşturmamız için sevgili arkadaşlar kuvvetli asitle zayıf bazı birleştirmemiz gerekiyor. Burada kuvvetli olan zayıfa daha baskın geliyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Dolayısıyla oluşturduğumuz tuz asidik bir tuz oluyor. Örnek olarak da kuvvetli bir asit olan nitrik asitle zayıf bir baz olan amonyağın tepkimesinden oluşturduğumuz amonyum nitrat tuzu asidik bir tuz formülüdür arkadaşlar. Burada zayıf baz olarak genelde zaten ünite içerisinde amonyağı kullandığımız için amonyaktan gelen amonyum iyonu ile oluşan tuzlar, amonyum klorür, amonyum florür, amonyum nitrat, amonyum sülfat gibi tuzların asidik tuzlar olmasını beklersiniz otomatikman. İkincisi nötr tuzlar. Nötr tuzlar kuvvetli asitle kuvvetli bazın tepkimesinden oluşan tuzlar oluyor. İkisi de kuvvetli olduğu için birbirlerine baskın çıkamıyorlar. Dolayısıyla nötr olarak kalıyoruz. Burada örnek olarak meşhur asit baz tepkimemiz hidroklorik asitle sodyum hidroksitin tepkimesi, ikisi de kuvvetli asit ve baz ve oluşan tuzumuz NaCl tuzu nötr bir tuzdur. Bunun dışında bazik tuzlarımız var. Bazik tuzlarımız da zayıf asitle kuvvetli bazın tepkimesinden oluşuyor sevgili arkadaşlar. Burada yine kuvvetli olan zayıfa üstün gelecek. Dolayısıyla bazik bir tuz oluşturacağız. Örnek olarak da hidrojen florür yani hidroflorik asit artı kalsiyum hidroksit bazının tepkimesi sonucu oluşan kalsiyum florür tuzunu örnek olarak verebiliriz. Evet, bazı önemli tuzların kullanım alanlarını inceleyelim. Müfredatımızda eskiden aslına bakarsanız 10'dan fazla tuzun kullanım alanını çalışıyorduk. Son yapılan güncellemelerle bu sayı 5'e düştü. Sadece 5 tane tuzu inceleyeceğiz. İlk olarak tuz deyince aklımıza gelen ilk bileşik yani yemek tuzumuz sodyum klorür.
Evet, halk arasında yemek tuzu olarak biliniyor. Erime noktası gördüğünüz gibi 801 derece, yani gayet yüksek. Nötr bir tuzdur. Tuzlar zaten suda iyi çözünür genel olarak. Bunu genel olarak söyleyeyim. Bazı tuzların sudaki çözünürlüğü oldukça düşüktür. Hatta bazılarının ihmal edilecek kadar az olduğu için çözünmez şeklinde de yorumlanabiliyorlar. Sodyum klorürü zaten tanıyoruz. Kokusuz bir tuz. Ne işe yarıyor? İlk aklımıza gelen, ilk kullandığımız yer zaten gıdalarda tat ve aroma arttırıcı olarak. Bunun dışında vücudun sıvı elektrolit dengesini korumada. Mesela herhangi bir rahatsızlık söz konusu olduğu zaman genelde serum takılır. Bu serumun takılma mantığı zaten vücuttaki su elektrolit dengesini korumaktır sevgili arkadaşlar. Gıdaların uzun süreli saklanmasında kullanılır. Evet, tuzlayarak saklama diye simyacılardan bize kalmış olan bir yöntem var. Kışın buzlanmayı önlemek için yollarda, yine karışımlar konusunda bu kısma da baktık aslına bakarsanız yollara tuz döktüğümüz zaman donma noktamızı düşürdüğü için buzlanma bir şekilde önlenmiş oluyor. Serum ve burun damlası üretiminde, burun damlalarında da genelde zaten duymuşsunuzdur. Özellikle bebeklerde okyanus suyu, deniz suyu gibi damlalar kullanılıyor. Bunların mantığı tuzlu su olması. Sabun ve cam yapımında, bunun dışında derilerin saklanmasında kullanılıyor sodyum klorür tuzu. Bir sonraki tuzumuz, hemen bir sonraki sayfada bakalım neymiş. Sodyum karbonat Na2CO3. Halk arasında çamaşır sodası olarak bilinen bu tuzumuz. Evet, çamaşır sodası, yani çamaşırlarda kullanılacak bir tuz anladığımız kadarıyla. Erime noktası 851 derece. Bazik bir tuz. Bazik bir tuz. Hatta bunun nereden geldiğini de söyleyebilirim hemen. Sodyum hidroksitle, yani kuvvetli bir bazla zayıf bir asit olan karbonik asitin tepkimesinden bu tuzu elde edebilirsiniz. Karbonik asit, evet tekrar söylüyorum, zayıf. Sodyum hidroksit kuvvetli, dolayısıyla bazik bir tuz olacağını düşünebilirsiniz. Bir önceki sodyum klorür tuzunu yazmaya gerek duymadım. Zaten yukarıda onun örnek tepkimesini de vermiştik. Klasik asit baz tepkimesinin ürünü NaCl tuzu. Yine bunlar suda iyi çözünüyorlar. Beyaz renkli ve kokusuzdur. Bugün işleyeceğimiz tuzların hepsi zaten beyaz renge sahip. Nem çekici özelliğe sahiptir. Suyu sever yani. Ki yağda çözünürse sabun etkisi yapar. İşte çamaşırlarda kullanmamızın mantığı budur arkadaşlarım. Yağda çözünürse, yağ zaten asidik bir madde. Bu arkadaşımız ne? Bazik. Bazik bir tuz. İkisinin tepkimesinden Bu şekilde temizleme özelliği kazanıyoruz. Sabun etkisi yapıyor. Sert suların yumuşatılmasında, bu sodyum iyonlarının suya geçirilmesinde yani ve sabun deterjan üretiminde yine sodyum hidroksite dönüşebilme durumu var. Yağ çözücü. Kağıt cam üretiminde, diş macunlarında ve ilaç endüstrisinde kullanılıyor sodyum karbonat. Bu altta da mesela bir resmimiz var. Çamaşır sodası şeklinde yazılmış. Bakın şurada gözüküyor mu bilmiyorum. İçerik olarak sodyum karbonat demiş. Yani bizim bildiğimiz çamaşır sodasının formülü arkadaşlar. Sodyum karbonatın bir başka versiyonu sodyum bikarbonat. Bu sefer çamaşır sodası değil, yemek sodası olarak kullanıyoruz sodyum bikarbonatı. Yine halk arasında normal karbonat diye de geçer. Karbonat deyince aklımıza bu gelir. Bunun dışında kabartma tuzu deyince de aklımıza bu gelir arkadaşlarım. Yani gıda olarak tükettiğimiz soda aslında bu. Erime noktası düşük, diğerlerine nazaran düşük. Bazik bir tuz yine nereden elde ediliyor? Normalde biraz daha uzun bir işlemi var. Yani yukarıda verdiğimiz gibi basit bir tepkime sonucu değil. İlk olarak sodyum hidroksiti karbondioksite tepkime sokup öncelikle yukarıdaki sodyum karbonat bileşiğini oluşturuyoruz. Sodyum karbonat bileşiğini yine karbondioksit ve suyla tepkime soktuğumuz zaman da sodyum bikarbonata ulaşıyoruz. Bunu sadece bilgi olması amacıyla verdim. Hiçbir soru size bunu zaten sorgulamaz. Suda iyi çözünür. Beyaz renkli ve kokusuzdur. Isıya maruz kalırsa da karbondioksit gazı çıkartır. Zaten kabartma tuzunun mantığı budur arkadaşlar. Tıpta antiasit olarak midede kullanılıyor. Midede ekşimeyi önlemede kullanılıyor. Zaten mide ilaçları genellikle bazik yapılı demiştik. Hamur işlerinde kabartma tuzu olarak söyledik. Bunun dışında şunların altını da çizelim. Kağıt üretiminde, sert suların yumuşatılmasında, dericilikte, yangın söndürme cihazlarında ve dişlerin beyazlatılmasında kullanılır. Yine bunu da duymuşsunuzdur. Dişleri beyazlatmak için karbonat kullanılabiliyor. Geçelim bir diğer karbonatımıza. Bu sefer kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonat bazik bir tuz yine. Bazik bir tuz. Biz bunu kireç taşı olarak biliyoruz. Sönmüş kireç ve sönmemiş kireçle karıştırmayalım. Peki kalsiyum karbonat hangi asit baz tepkimesi sonucu oluşuyor? Onu da şu şekilde söylemeye çalışayım. Kuvvetli bir baz olan kalsiyum hidroksitle zayıf bir asit olan karbonik asitin tepkimesi sonucunda tuz olarak karşımıza çıkabilir. Burada kuvvetli olan baz, zayıf olan asite baskın çıktığı için zaten bazik bir tuz oluyor. Diğer tuzlarımıza nazaran, yani bu kısımda işleyeceğimiz tuzlara nazaran suda daha az çözünen bir yapıya sahip. Erime noktası yine yüksek. Vücuda zararlıdır. Cilde ve göze temasından kaçınılmalıdır. Bildiğimiz aslında kireç bu da. Doğada mermer halinde, kalsit halinde ve tebeşir olarak bulunabiliyor. Peki nerede kullanılıyor? Kağıt üretiminde kullanılabiliyor. Plastik lastik üretiminde ki daha çok karşınıza çıkacak olan zaten inşaat endüstrisinde, yani çimento, kireç, kaplama malzemesi olarak kullanılabiliyor. Az önce tebeşir olarak bulunur demiştik. Tebeşir üretiminde, yine toprağın pH'ini düzenlenmesinde, yani gübre olarak arkadaşlarım. Fabrika bacalarında kükürtlü gazların tutulmasında mantıklı. Şu açıdan mantıklı. Kükürtlü gazlar zaten arkadaşlar ametal oksit oldukları için asidik yapıya sahipler. Bizim kalsiyum karbonatımız, yani kirecimizde zaten bazik. Dolayısıyla bir asit baz tepkimesi kullanıp arkadaşlarım fabrika bacalarından dışarıya çıkan kükürtlü gazları bu şekilde tutabiliyoruz. Bunun dışında cam ve seramik üretiminde de kalsiyum karbonat kullanılıyormuş. Aşağıda da şekil olarak zaten kalsit denilen yapı. Bakın mermere de benzeyen bir şekli var zaten. Evet, son bileşiğimiz, son tuzumuz amonyum klorür. Halk arasında nişadır olarak bilinen, erime noktasının yine yüksek olduğu, 338 derece olduğu bir tuz. Asidik bir tuz. Bunu da şuradan bilebilirim. Zayıf bir baz olan NH3 ile kuvvetli bir asit olan HCl'nin tepkimesinden oluşacak olan tuzdur. Zaten az önce de söylemiştim. Amonyum tuzları zaten asidik bir özelliğe sahip NH3'ten dolayı. NH3'ün zayıf olmasından dolayı. Yine beyaz renkli ve kokusuzdur. Yine suda iyi çözünür. Peki nerede kullanılıyor? Tıpta öksürük şurupların üretiminde kullanılıyor. Cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılıyor. Yine kuru pillerde elektrolit olarak. Yine amonyum iyonu sayesinde gübre üretiminde. Bunun dışında deterjan ve kişisel temizlik malzeme üretiminde ve gıda endüstrisinde de yine kullanılıyormuş. Evet, hem tuzların kullanım alanlarını, yani tuzlar kısmını hem de komple ünitemizi burada bitirmiş oluyoruz. Tuzlar kısmından özellikle kullanım alanları karşımıza ara ara çıkabilir sorularda. En meşhur özelliklerini derlemeye çalıştım. Gereksiz ayrıntıya girmemeye çalıştım. Bu sayede karşımıza çıkacak soruları rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyorum. Bunun dışında zaten tuzların genel özelliklerini biz 9. sınıf kimyasal türler arası etkileşimler konusundan da az çok biliyorduk sevgili arkadaşlar.